Ya bu hafta beraberiz Giulia'yla. Kısa süreli bir ilişkimiz var. Perşembeye kadar ama dedim. Tabii bu kadarını söylemedim de bunlar.
Ate ama ateşli bir ilişki de senin aynı zamanda.
Evet. Ya hakikaten şahsına münhasır bir otomobil diyebiliriz buna.
Evet abi, vites değiştirme ya.
Gördüğün gibi hemen
Vay vay Alman.
hakikaten böyle milim oynattığın zaman direksiyonu otomobilin o yöne doğru yönlendiğini fark ediyorsun.
Güzel güzel. Evet. Birazcık hani ekstra güç, birazcık sesle hani bu otomobil hani çok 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 keyifli bir hale olacaktır ya. Hale alacaktır yani.
Sevgili seyirciler, bu hafta yanımızda Alfa Romeo Giulia var. Şimdi Giulia bugün evden çıkarken Özge dedi ki nereye gidiyorsun? Dışarıya gidiyorum. Kimle gidiyorsun? Giulia. Giulia kim?
<laughs>
Ondan sonra ee, dedim ki ya bu hafta beraberiz Giulia'yla.
Roberts. <laughs>
Kısa süreli bir ilişkimiz var. Perşembeye kadar ama dedim. Tabii bu kadarını söylemedim de bunlar.
Ate ama ateşli bir ilişki de senin aynı zamanda.
Evet. Ama şey yaptı yani Giulia falan.
<laughs>
Hakikaten ismi ismi feminen ama kendisi çok maskülen bence.
Evet. Sert sert.
Değil mi?
Sert, keyifli.
Yani e, hakikaten çok son dönemde beğendiğim böyle en sportif sedan modellerden bir tanesi.
Ee, koluna taktın geldin zaten herkes bir bakıyor. Hani rengi de ben buradayım diyor diye.
Kesinlikle.
Herkes bir bakıyor neymiş ya bu diye.
Kesinlikle. Ya bunun çok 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 sportif versiyonları var.
Aa, yok değil mi ülkemizde bu arada?
Keşke onlar olsa da kullansak. Yok ama e, bu da hiç de boş değil yani, onu söyleyeyim.
Tabii. Zaten en baz versiyon değil bildiğim kadarıyla.
Değil. Değil.
Orta seviyelerde bir versiyon ama evet.
Aynen. Ya içinde ondan bayağı bahsedeceğim. E, beni çok şaşırtan özellikleri oldu. Çok sportif ama bir o kadar da konforluymuş.
Hı hı. Evet evet bu arada yumuşacık geldik ya buraya kadar. Ben hani o algı, tipik algı vardı kafamda, serttir sabah sabah <laughs> böyle hani sallana sallana gideriz diye ama yok öyle bir şey kesinlikle.
Yok. Dış tasarıma bakınca rengi çok etkileyici değil mi? Rengi çok beğendim.
Evet bu, buradayım buradayım diyor. Çok ayrışan bir rengi var gerçekten. Hani zaten siyah işte jantlar siyah gibi, işte sarı kaliper muhafazalar falan.
Evet.
Hani
Bu jant yalnız tasarımı benim en çok beğendiğim tasarım.
evet sen zaten böyle diskleri görmek istiyorsun. Böyle hani ince ve açık tasarım böyle jant konusunda sen zaten beğeniyorsun.
Evet. Açık. Ya şu elektrikli otomobillerde mesela o kapalı <laughs> tasarımlar hiç hoşuma gitmiyor. Bu jant tasarım mesela çok hoş. Onun dışında otomobile bakıyorum. Arka tarafta çift egzoz çıkışı var.
Hı hı hı.
Görüntü itibariyle zaten kendi formu çok sportif gözüküyor.
Evet, evet.
İtalyanlar bu işi beceriyorlar yani.
Tasarım konusunda iyiler. E, sürüş ruhu, sürüş karakteri anlamında da zaten iyiler.
Kesinlikle. Öyle.
Hani
E, konfor için Alman spor otomobillerini daha çok tercih ederim.
aman yani. Evet tabii. <laughs> Onlar biraz daha hani günlük sürüşe uygun daily drive diye sonuçta adlandırıyoruz.
Daily Use Sports Car diye adlandırıyor.
Evet. Ha, yani ama ben de o konuda baktığın zaman İtalyanlardan sanırım devam etmeyi tercih ederim ya.
Yani günlük sports versiyon. E diyorsun ki yani eğer spor otomobile biniyorsam da dibine kadar olsun.
Gerçekten spor arabası. E tabii canım yani hakkını <laughs> vere vere sert sert.
Yani. Ya ben her ikisini de karşılaştırmak isterim. Yani şöyle bir spor otomobilim olsun. Hem sportif olsun, bastığımda gitsin.
Tamam.
İstediğimde toplantıya da gideyim. Takım elbisemle içinden çıktığım zaman çok absürt de durmayayım.
Tosbağa tasarımında binerim dişileri diyorsun o zaman <laughs> yani.
Neyi, aslında neyi işaret ettiğimi herkes anladı zaten.
Tabii tabii, Tosbağa tasarımında gezerim.
Ee, şimdi bu tabii ki bir sedan bir otomobil ama şu ön yüzden bahsedeyim.
Hı hı.
Alfa Romeo'nun o klasik ön yüzü ve o ızgara yine bu otomobilde en şık detaylarından bir tanesi.
Hı hı. Hı hı.
Farlar çok şık. Ee, aslında Giulia çıkalı bayağı oldu. Yani çok yeni bir otomobilden bahsetmiyoruz ama çok özel bir otomobil diye ben özellikle bunu hani mercek altına alalım istedim.
Evet, çok yeni bir otomobilden bahsetmiyoruz şu anda. Yani o zaman marka yetkililerine buradan bir talepte bulunsak, hani Quadrifoglio söylemesi çok zor ama hani keşke kullanma fırsatımız olsa.
Keşke. Keşke. Keşke.
Yani gerçekten.
Bu da bu arada Q dört, dört tekerlekten çekiş özelliklerine sahip.
Hı hı, hı hı.
Ee, havada bugün soğuk, yağmur da hazır yağmamışken bence hızlıca aracın içine geçelim.
Oynar, oynar mıyız biraz?
Ee, bilmem, bakalım.
Sonra tepki görüyoruz. Aracın sürüş dinamiklerini <laughs> göremiyoruz diye bazı izleyicilerimizden. Ya şeyi unutmamak gerekiyor gerçekten. Bu araçlar emanetler. E, bu araçlar test edip işte izlememizi biz size anlatalım diye bize geliyor ama aynı zamanda biz bu araçları açık trafikte, trafiğe açık alanlarda kullanıyoruz. Hani gerçekten her şeyin bir limiti olması gerekiyor. E, bunu da unutmamak lazım sanırım.
Bir de sonuçta trafiğe açık alanda kullanıyoruz. Cezayı da açığız biliyorsun, cezai işleme de.
Kesinlikle öyle. Hani kendi araçlarımızda bile bir şekilde kurallara uymamız gerekirken hani öyle ve böyle emanetler bu araçlar yani.
Evet.
Biraz duyarlı olmak gerekiyor gerçekten.
Kesinlikle. Hadi geçelim içine.
<laughs> Tamamdır.
Bir bakalım neler hissettirecek.
Soğuk zaten ya, ısınalım.
Giulia ile yola çıktık. Şimdi nasıl buldun?
Çok sade. Çok sade.
Sade değil mi?
Yani şey hissiyatı var arabanın koltuklarında oturduğun zaman çok güzel yanlardan sarıyor böyle.
Evet.
Spor otomobile bindim diyorsun ama evet ama çok sade.
Kalite algısı var. Yani, e, şık gözüküyor.
Şık yani.
Bir kere zaten şu gösterge paneli işi çok ikonik.
Abi analog ya. Hani ben biliyorsun vazgeçilmezim, <laughs> hala vazgeçilmezim.
Evet.
Yani çok güzel gözüküyor.
Yok bir de bu hani Alfa Romeo'daki şu hani ne derler o uçak tribününü, evet, uçak tribününü andıran böyle bir gö- göstergelerin üzerindeki bu şeyler, kapaklar, e, güneşlikler falan.
üç D hissiyatı değil mi aynı zamanda böyle hani? Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ortada bir küçük bir dijital ekran kullanmışlar.
Hı hı.
Multimedya ekranı ile ilgili söyleyeceklerim var benim aslında.
Hı hı.
E, şöyle söyleyeyim. Bu dönem için biraz geri kalmış bir sistem olduğunu düşünüyorum. Yani, e, farklı bir sisteme sahip. Alışması biraz zaman alıyor.
Hı hı.
Alıştıktan sonra rahatlıkla kullanabiliyorsun ama mesela Android Auto, Apple CarPlay sistemleri bu otomobilde yok.
Allah Allah.
Ve şunu söyleyeyim, ve küçük bence.
Onu soracaktım, evet, ölçüleri oldukça şey gözüküyor.
Evet. Yani biraz küçük ama Buraya yerleşime oturması çok şık.
Hı hı.
Yani o kadar güzel bir parçanın içerisine yerleştirmişler ki böyle hafif de üst taraf böyle simetrik değil, aşağı doğru eğimli bu e, kokpitle beraber geliyor.
Hı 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 hı. Hı hı.
Buraya çok güzel bütünleşmiş yani burayla açıkçası. O açıdan güzel ama dediğim gibi ben hani multimedya ekranına çok alışamadım. Dokunmatik bir multimedya ekranı var.
Hı hı.
Buradan dokunmatik olarak kullanabiliyorsun. Aynı zamanda da yine bununla birlikte şurada orta kısımda vitesin hemen altında bir döner şalter var.
Hı hı.
Bununla da buradan kontrol etmem mümkün.
Kontrol edebiliyorsun. E, bu oldukça pratik olmuş yani özellikle araç kullanırken hani e, dokunmatikle işte vakit geçirmek işi zaten hem güvensiz bence, hani daha güvenlik konusunda biraz da sıkıntılı.
Evet. Evet. Üst tarafta çok güzel yumuşak dokunuşlu böyle malzemeler kullanılmış.
Hı hı.
Deri malzemeler. Ortada güzel bir dekor parçası var.
Hı hı.
Sportif duruyor. Bu otomobilin e, müzik sistemini çok beğendim. Kendine has özel bir Harman Kardon bir müzik sistemi var.
Harman Kardon.
Hakikaten başarılı. Direksiyon simidi yine Alfa Romeo'lardan o alıştığımız sportiflikte.
Hı hı.
Logo gene zaten. Ya hakikaten şahsına münhasır bir otomobil diyebiliriz bunu. Markaya da, otomobile de.
Öyle öyle özel özel. Özel hissettiren bir şey var yani.
Evet.
Duruşu bir <laughs> e, tasarımı var gerçekten.
Farklı olmak isteyenlerin daha çok sahip olmak isteyeceği bir otomobil diyebiliriz.
Hı hı.
Hani bazı otomobiller var çok güzel ama yolda herkes de görüyorsun. Hani bazı şey vardır ya, ben hani benim giydiğim ayakkabı herkeste olsun istemem diyen insanlar vardır ya mesela hani.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bazen ben de bunu bir, bir raddeye kadar kabul edebiliyorum ama herkes bir örnek giyindiği zaman ondan giymek istemem mesela.
Ya ben daha açık konuşuyorum abi. Sedan bir otomobil sonuç olarak. <laughs> Ya, rakipleri diyeceğim. Hani kategorisindeki diğer araçlardan hani bir tabir var ya, bazı e, semtlere <laughs> girdiğin zaman Kızılay'da mı dağıtılıyor diye çok sayıda gördüğümüz hani rakipler.
Evet.
Ben o yüzden mesela bu aracın içinde olmayı sanırım tercih ederim. Hani özellikleri vesaire tartışmaya kesinlikle açık ama hani dediğin gibi daha özel hissettiriyor. Hani daha ben buradayım diyen bir tasarımı var bence. Ve hani e, gerçekten hani çok satılması bir otomobilin güzel bir şey tamam hani ama özel olmak da farklı bir duygu bence.
Önemli.
Bu araçta o var. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Ee, bu da itiraf olsun bayağı. Yani aramızda kalmasın. Arabayı çalıştıramadım ben biraz önce, fark ettim onu.
Evet ama şu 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 iş hakikaten çok hoş değil mi ya? Hani böyle şey motor sporlarından böyle gelen eee direksiyonda start stop hikayesi.
Ya çok güzel de. <laughs> Evet. Direksiyonda start stop olması. Ama bulamadım, çalıştıramadım <laughs> arabayı bir türlü bakıyorum.
İlk etap ben de hala da zorluk çekiyorum yani. İlk çünkü elin hep şuraları şuraları falan arıyor ya.
Aynen, aynen burada aradım direkt yani.
Ha burada arıyor, burayı arıyor ama mesela şurası ama çok şık.
Evet.
Özellikle şu pedal shift'ler.
Pedal shift ben ben biliyorsun sim racing yapıyorum. Sim racing'de de sabit pedal shift normalde sevmem.
Evet.
Ama hani gerçekten alüminyum olması, işte buradaki güzel hani C N C kesim, işte pedal shift'teki artı eksilerin olması falan evet güzel gözüküyor.
Çok çok şık. Ya bütün bunlar aslında çok etkileyici detaylar. Koltuklar dediğin gibi çok güzel sarıyor. Ee, orta konsol şu göğüs kısmını da çok beğendim. Burada hemen bir İtalyan bayrağını yapıştırmışlar hemen şeyin vitesin altına.
Hı hı. Evet.
Vites çok şık.
Bir tek şey anlayamadım. Buradaki şu karbon deseniyle torpidodaki sanırım farklı ton değil mi? Evet, tonları birbirinden farklı.
Değişikmiş. Bu daha açık geldi böyle.
Yani bir ışıktan mı öyle, ışıktan mı öyle gözüküyor?
Ama bana farklı gibi geldi ya. Hani.
Burada bir U S B girişi var. Bir on iki volt çakmak girişi var.
Hı hı.
Altında küçük bir alan var ama bu alana telefonu koyduğun zaman kablosuz şarj yapmıyor.
Hı hı.
Kablosuz şarj yeri çok enteresan.
Burada.
Şurada evet, kol dayamanın altında bir araya böyle sokuyorsun telefonunu.
Hı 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 hı. Bayağı da derin bir yer orası zaten.
Değişik yani, enteresan.
Yani.
Bunun dışında sürüş modlarını değiştirebileceğimiz burada D N A olarak adlandırılıyor Alfa Romeo'da bu sistem.
Zaten o D N A zaten Alfa Romeo'nun yine şey, e, kalıplaşmış özelliklerinden.
Evet. E, o döner şalter burada yer alıyor. üç farklı modu var.
Hı hı.
Nötral zaten normal standart bütün ayarların olduğu.
Hı hı. Hı hı.
E, A'ya aldığımız zaman daha ekonomik bir hal alıyor.
Hı hı.
Zaten burada yeşil detayları görüyoruz gösterge panelinde.
Hı hı. Hı hı.
D'ye aldığımız zaman ise sportif. Yine burada görsel değişiyor.
Dinamik, dinamik yani değil mi bunda?
Ve dinamikte istersek şurada ortasında bir düğme daha var. Bu düğmeye bastığın zaman, D'ye aldığın zaman standart olarak zaten sertleştirdiği için şanz şeyi, süspansiyon.
Hı hı. Hı hı.
Mesela şu an süspansiyon sert.
Hı hı.
Şimdi bak mesela çukur mukur gördüğün zaman daha iyi anlayacaksın. Daha böyle sert, daha tok geçiyor. Ee, sertleştirilmiş süspansiyon. Tabii bu otomobil sportif karakteriyle de ön plana çıkan bir araç olduğu için
Hı hı. Ya onun dışında da ben bir şey söyleyeceğim. Sabah da sana aynı gözlemimi söyledim. Beni fazla şaşırttı. Yani bir Alfa Romeo'ya biniyoruz. Çok konforlu geldi.
işte ayarlanabilir süspansiyon sayesinde soft'u aldığın zaman gerçekten şehir içerisinde yol bozuklukları, çukurlar falan hani, e, daha az hissettirdiği kesinlikle aşikar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, onun dışında dediğim gibi karbon malzemeler bu orta göğüste gene var. İşte klima ünitesi fiziksel beğendiğimiz gibi.
Hı hı.
Burada biz Veloce donanımını kullanıyoruz. En üst donanım seviyesine sahip olduğu için.
Hı hı.
Ee, burada bunun da opsiyoneli olabilir bunlar. Tam bakmadım ama üç tane, yani üç kademeli koltuk ısıtma sistemi ve direksiyon ısıtma sistemi var yine otomobilimizde.
Hı hı. Hı hı.
Ee, dışarıda bahsetmeyi unuttum. Jantları çok beğendiğimi söyledim.
Hı hı.
Sarı kaliperleri nasıl buldun?
Güzel, yakışıklı.
Ee, yani
Renkleri çok güzel tamamlamış yani sarı.
değil mi?
Lacivert güzel olmuş sanki.
Seve-, severiz yani.
Neyse.
En sevdiğimiz diyelim hatta.
<laughs> Güzel olmuş, güzel olmuş yani.
Severiz değil, en sevdiğimiz.
Aynen, beğendim.
Ee, yani kırmızı yerine tabii ben tercih ederim açıkçası.
Kesinlikle canım. Soldan çıkalım biz buradan da. Yani çok da linç yemeyelim ya da boş ver.
Evet, neyse ondan sonra evet bu, e, otomobile de çok güzel yakışmış.
<laughs> Politik olalım biraz.
Bir de onun opsiyonel olarak satıldığını söyleyeyim.
Hı hı.
E, bu kaliper renkleri.
Multi, ben şeyden çok keyif aldım. Multimedyadaki bu işte performansla ilgili bazı göstergelerin olmasından keyif aldım bu arada.
Bakalım ona hemen. Burada performans içerikleri diye bütün ayarlarını buradan yapabiliyorsun.
Ha, ne varmış? Hı hı.
Ee, onu da açtığın zaman şöyle büyütelim onu bir dakika.
Hı hı.
Şuradan. Biraz işte heh,
Yağ basıncını görüyoruz. Turbo basıncını görüyoruz. Anlık olarak sanırım tork değerlerini veriyor.
tork değeri. Tüketimle ilgili dört çekerlekten çekiş sistemi.
Tüketim geçmişi şey, e, aynen aktarımda sanırım ne durumda olduğumuzu gösteriyor.
Şimdi tabii bu şöyle bir şey. Akıllı bir dört tekerlekten çekiş sistemi Q dört, ondan bahsedelim.
Hı hı.
Dolayısıyla burada gördüğün gibi anlık olarak değişkenlik gösterebiliyor.
Hı hı.
Arkadan itişli diyor mesela. Şu an arkadan itişli.
Ağırlıklı olarak arkadan itişli gibi kullanılıyor. Peki bunu şeyde gerçekten hissettiriyor mu sana? Hani o tatlı oynaklık diyeceğim var mı?
Hissettiriyor. Hissettiriyor.
Direksiyon güzel.
Aynen.
Güzel.
Yani o Ee, mesela şimdi tam gaz şurada sola dönsem, ki tabii ki yasak olduğu için yapamıyoruz ama e, çekim esnasında bir kere denedik biliyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Arkadan hafif böyle çok hafif bir kopmasına izin veriyor.
Hı hı.
Ama tabii sonra belirli bir seviyeden sonra hemen dört tekerlekten çekiş sistemi devreye giriyor. Ve aynen gene ok gibi bir hal alıyor yani.
Pistte kullanmamız, ya kullanma şansımız olsaydı ben isterdim bu aracı ya.
Değil mi?
Pistte gerçekten çok isterdim bu aracı ben kullanmayı bu arada.
Yani o bu açıdan hani güzel bir sisteme sahip olduğunu söyleyeyim.
Uygun bir ortamda. Hı hı.
Akıllı dört tekerlekten çekiş sistemine sahip bir otomobil.
Hı hı.
Arka taraftan bahsedelim. Sedan otomobil.
Hı hı.
Arka taraf bu otomobil tam anlamıyla dört kişilik, ben sana söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü şaft tüneli o kadar yüksek ki yani,
Yani evet, koltuğun zaten ortası da hani bir güzel bir şey var.
yani sağ değil mi?
Evet, sağdan çıkacağız ama hani e, koltuk tasarımı bile zaten dediğin gibi şeyi biraz veriyor ya.
Evet, yani o
Dört kişi oturu veriyor zaten canım yani hani.
zaten sportif bir sedan, dört kişilik. Arka tarafta aslında diz baş ve omuz mesafeleri kötü değil.
Hı hı.
Ama tabii ki bu siyah camlar, siyah döşemeler, siyah tavan döşemeleri arkada birazcık tabii böyle karanlık bir hava sağlıyor mu?
Ben çok seviyorum ya.
E, yalan değil yani şimdi.
Ben, ben seviyorum ama ya. Bu siyah döşeme işi bilmiyorum güzel, benim çok hoşuma gidiyor.
Sağlıyor. De, çok sportif duruyor yani.
Duruyor.
Bundan sonra, yani bu otomobil hakikaten, bir de ben oturuş pozisyonunu çok beğendim.
Hı hı.
Bu otomobille ilgili beğenmediğim iki tane nokta var. Bir tanesini söyledim. Bu multimedya ekranının biraz daha gelişmiş.
Tamam. Hı hı.
Belki biraz daha büyük görüyorum.
Çağın gerisinde kalmış gibi diyorsun aslında biraz.
Ee, ama alışıldı mı kullanılmıyor mu? Kullanılıyor, o ayrı. İkinci noktayı söyleyeyim. Mesela bu da ilgi çekici, de- değişik yani.
Hı hı.
Aldığımda hemen şehir içerisinde bir işim vardı. Böyle çok dar bir otoparka girdim.
Tamam. Hı hı.
Ya bayağı bildiğin dönüş yarıçapı o kadar az ki, yani direksiyon turu o kadar az ki bayağı bir manevra yapman gerekiyor. Muhtemelen dört tekerlekten çekiş sistemiyle ilgili bir şey bu.
Salıncak sistemiyle falan da alakalı, alakalı olabilir. Bence biliyorsun farklı bir salıncak sistemi var bu araçta. Hani eee viraj içi performansını sonuçta üst düzey tutmak için kullanılan bir sistem bu araçta ve hani e, belki onunla alakalı da olabilir.
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim. Geçmişte de sanki hatırlarsan amcamın güzel bir yüz elli altısı vardı zamanında.
Evet.
Hani onda falan da aynı şeyi biz konuşuyorduk. Hani ben hatırladığım kadarıyla evet o araçta da böyle bir şeyimiz vardı.
Yani biraz evet, direksiyon
Bu arada kağıt üzerinde zaten on metre gözüküyor dönüş açısı aracın.
evet aslında düşük yani.
E bir de dört buçuk sanırım tabii dört nokta altı metre gibi bir şey var. Aks aralığı var. Uzun da bir araçtan bahsediyoruz bu arada.
Evet.
Hani
Evet. Şunu biraz kısalım, çok yandım ben ha.
<laughs> dışarıda çok üşüdük diye ben açtım <laughs> ya sonuna kadar.
Ondan sonra yani e, beni bir rahatsız eden konu oldu ama mesela konfor falan tahminimden daha konforlu çıktı.
Hı hı. Ben çok alakasız, gerçekten çok alakasız geldi bana.
Değil mi?
Ben sert bir otomobil bekliyordum yani.
İç mekan kalite algısı güzel. Peki bunun te- e, teknik özellikleri neler?
dört silindirli güzel.
Ha şu Kaan bakar mısın? Şu viraja girerkenki şeyleri çok iyi.
Bu arada tepkiliymiş ya motor.
Evet. Ve direksiyon da çok tepkili.
Ben, ben kullanmadım bu arada hani. Ama zaten evet bu aracın hani herkes, ben okuduğum ve birazcık testleri de izledim. Herkes aynı şeyi söylüyor direksiyonla ilgili.
Anlık tepkiler. Söyleyeyim değil mi?
Çok hassas ve duyarlı olduğunu söylüyor.
Evet, direksiyon çok tepkili. Yani virajlarda hemen seni hemen o istediğin yöne doğru yönlendiriyor.
Evet. Şimdi bir Alfa Romeo'dayız. Ee, sıralı dört silindirli bir Alfa Romeo'dayız. Ee, iki litrelik bir otomobildeyiz şu anda. Turbo beslemeli bir otomobildeyiz. Ee, Doğal bir e, motor sesi duyuyor olmak benim çok hoşuma gidiyor. Hani yapay bir ses duymuyorum. Ben bundan çok keyif alıyorum biliyorsun.
Evet.
Ee, uzunlamasına yerleştirilmiş bir motor var bu araçta. dört çeker olmasından dolayı değil.
Boxer değil bu motor tipi değil mi?
Evet, sıralı dört silindir.
Evet.
O yüzden zaten sesi bir Alfa'ya böyle bir şey geldi. Bir yabancı hissettirdi bana aslında baktığın zaman.
Yani evet biraz
Ee, ama devirsiz bir oto, yani aslında daha düşük devir dönebilen bir motoru aslında sahip bu araç. Yani işte beş buçuk, beş bin beş yüz devir sanırım şey gibi gözüküyor.
beş bin beş yüz. Evet.
Yani Redline'ın başlangıcı gibi gözüküyor. Hani kaç devirde kesiye giriyor bilmiyorum ama zaten maksimum gücünde beş bin iki yüz elli devirde veriyor.
Evet.
Ama çok alttan gelen bir tork eğrisi var. iki bin iki yüz devirlerden itibaren bütün işte dört yüz Newton metre torkunu zaten verebiliyor ki bunu zaten deminki şeyde de hani ufak bir gazı dokunuyor yerde zaten hissettik oldukça.
Gücü hissettiriyor. Bak mesela bu gösterge o kadar hoşuma gitti ki.
Yani
Lafını kesiyorum ama baksana.
hı hı. Aynen bak mesela sert kalkış yaptığın zaman direkt önleri de ben devreye sokuyorum ki sen güzel kalk diyor.
Görüyor musun?
beş buçuk saniye sıfır yüzü var. Launch control var mı bilmiyorum ben bu arada ama hani beş buçuk saniye zaten güzel bir rakam.
Çok iyi. Çok iyi bir değer.
Ee, bin altı yüz kilo sanırım bu araç.
Ya bence iyi de bir şey değil mi yani? Çok o...
Abi kar-, karbon şaft falan var.
Değil mi?
Yani, yani baktığın zaman hani hafif tutulmaya çalışmış ve hani onun da ötesinde hadi ağırlığı da geçtim. elli elli bir ağırlık dağılımı var araçta.
Müthiş, mükemmel.
Hani yol, yol dinamikleri yani bırak da güzel olsun <laughs> yani bu şekilde baktığın zaman.
Evet. Çok etkileyici. Şimdi mesela şu trafiği geçelim.
Kesinlikle. Hı hı.
Hemen şuradan yoldan çıkacağız ya. Ee, orada mesela birazcık şöyle bir deneme fırsatı buluruz belki yolda.
Hı hı. Şanzımanından bahsetmedik bu arada. sekiz ileri bir, e, tam otomatik tork, tork konvertörlü.
Çok kararlı bir şanzıman bence.
Hızlı. Bu arada şeymiş yani onu da bence deneyelim yine dediğim gibi duyduğum kadarıyla yani iz-, incelediğim kadarıyla modlara göre işte, e, şanzıman tepki süreleri vesaire çok karakteri çok değişiyormuş yani.
Kesinlikle. Yani bu karakter buradakiler sadece yazdığı gibi yani böyle bir geçiştirilecek bir şey değil.
Hı hı. Hı hı.
Hakikaten fark ediyorsun aradaki fark. Mesela bunu ben ekonomik moda aldığım zaman motorun da gücünü daha kıstığını hissedebiliyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi buradaki şanzımanın da otomatik şanzımanın da vites geçiş sürelerinin çok değiştiğini fark ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ki senin bahsettiğin tahmin ediyorum bunu sporta aldığım zaman e, burada kendim elle manuel de daha hızlı hareket ettirdiğini, yani şundan şurada yaparkenden daha hızlı hareket ettirdiğini e, söylüyorsun sanıyorum.
Hı hı. Tabii. Tabii muhtemelen. Hı hı. Hı hı.
Mesela şu an boşaldı. Evet.
Hı hı.
Mesela şimdi buradan hafif yoldan daha boş bir yola çıkıyoruz. Şimdi otobana.
Bu arada yine güzel bir detay. Ee, vites kolundan manuele aldığımız zaman artı eksi konumları yarış otomobillerindeki gibi kendine çektiğin zaman vites büyütüyorsun. İleriye gittiğin zaman uf- ufaltıyorsun.
Aynen.
Bu da yarış otomobillerindeki gibi yani.
Ama şun, şunlar varken de onu kullanmazsın ya.
E tabii canım yani hani.
Mesela bak şimdi şu an otomobilimiz standart modda.
Hı hı.
Burada mavi.
Hı hı.
Bunu spora alıyorum.
Hı hı.
Şu an yumuşakta, soft'ta. Bunu da kapatıyorum, sertleştiriyorum. Ve şimdi şunu da manuele alalım.
Tamam.
Şimdi şu anda gaza basıyorum.
Yalnız bakar mısın?
Güzel de gidiyor. Ve arabada şey de var.
Ve
Kendi içe içe çekme çekme hissiyatı da var yani sürekli.
evet.
Yani altı bin devir gibi sanırım kesişe girdi.
Yo, beş bin beş yüzde şey yaptı ama zaten bitti.
Hı hı. Zaten gücüm bitti dedi orada.
Bakar mısın?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Yani hani bir nokta sekiz bar turbo basıncı görüyorum burada. Güzel bir değer.
Evet.
Standart bir otomobil için çok düşük bir basınç değil bu arada.
Bak vites değiştirme hızı gayet başarılı bence.
Hı hı. Evet.
Bak görüyor musun?
Hocam bayağı hızlı vites değiştiriyor.
Bir daha düşüreyim.
Ve ben o şeyi de seviyorum ya. Vites değişimindeki o böyle bir, evet, o vuruntuyu çok seviyorum <laughs> yani.
Sert vurgu. Değil mi? Ya ben beğendim.
Hisliymiş ya, evet, oldukça hisliymiş yani otomobil.
Soft'taymış. Bak bir daha şimdi serte aldım. Yine bak düşüreyim. Gayet hızlı bir vites geçişine de sahip. Bir de virajda fark ettiysen dediğin gibi o kafa hakikaten ve hakikaten direksiyon çok hassas ama bak sürat arttı mesela şu anda.
Evet. Eğilim var, sürekli bir eğilim var yani kenardan içeri içerecek. Hı hı.
O kadar hassas olmadığını hissediyorum ama gene de bak istediğim anda evet.
Çok tepkili ya, aşırı tepkili. Yani ve sıfır yani hiç boşluk yok resmen yani.
Görüyor musun?
Yan koltuktan görünen o.
Evet. Yani çok keyifli.
Yo yo.
Kullanımı çok keyifli. Tam bir sportif.
Hacmine göre çok atik davranacak ya muhtemelen.
Üzerindeki o kadar büyük jantlara rağmen de bu arada hakikaten o soft'u aldığın zaman süspansiyonu böyle çok vuruntu yok, yol sesi yok, işte şey çukurların fark hissettirmiyor evet.
Hı hı. Hı hı. Çukurları hissettirmiyor.
Yani şu anda mesela sertleştirilmiş ayarında süspansiyon bence gayet başarılı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bir dakika, şu an en sert demir.
Şu an sertteyiz.
Abi ben bir şey söyleyeceğim.
Şu an soft'ta, şu an sert.
Yine bile yumuşak bence ya.
Evet.
Yani hani yumuşak derken bu arada yanlış anlaşılmasın. Otomobil gayet rigid, gayet sert şu anda ama hani e, o konforsuzluk işte yani taş döküyorum ben bu arabayla korkusu vardır ya genelde ki Alfa için olabilen bir şey bu.
Yok. Aynen.
Spor modelleri için öyle bir şey kesinlikle yok bu araçta.
Bak şimdi buradaki göstergeden takip edebiliyoruz ya.
Hı hı.
Mesela buradan takip edelim. Şu an tork tam değeri veriyor.
Yani birazcık alttan bastığın zaman bir dokuz iki var pik atıyor araba. bir yedi, bir altılarda continuous sürekli devam ediyor basınç. Bayağı basınçla giden bir otomobilmiş ya bu arada. Yani iki yüz seksen beygir iki litre bu basınçlar ufak bir turbo muhtemelen bayağı ufak bir turboyla güzel gidiyor.
Ve gerçekten bakar mısın yani hızlanması falan şahane. Ve ben mesela hiç kendimi güvensiz hissetmiyorum yolda.
Hayır.
Öyle bir gerçek var yani.
Yo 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 şey gibi.
Frenler de hep dolu.
üç yüz otuz milim önde disklerimiz var. üç yüz yirmi arkada var. Hani bayağı yakın değerler.
Evet.
Ee, güzel bir fren sistemine de sahip zaten. <laughs> Ama şu vites geçişleri çok keyifli ya.
Değil mi? Çok güzel vuruyor.
Bir arkadan bir vuruntu alıyor ya böyle.
Yalnız motor sesini az duyuyorum. O Boxer'lar dedin yani, Boxer motor vardı ya Alfa Romeo'da.
Evet.
Onun kadar fazla almıyorum motor sesini.
Ya o güzel bir sesti tabii ama ben yine de dediğim gibi şeyi tercih ederim.
Bence tahrik edici bir sesti o.
Evet ama ben yine de şeyi tercih ediyorum yani günümüz otomobillerindeki o yapay, o elektronik ses yerine bunu ter- duymayı ben yine de tercih ediyorum ya yani.
Evet. Ama mesela bir egzoz çalışması yok, onu söyleyeyim yani.
Hırıltı geliyor şu anda. E, valve'li bir sistem yok sonuçta. Hani kendine has böyle bir ufak bir tınısı var egzozun dışarıda ama evet dediğin gibi öyle hani yüksek bir ton değil.
Evet. Güzel.
Bu arada hani şey bayağı tepkili değil mi gaz pedalı? Yani hani tepki süresi baksana hani zaten direkt basınç geliyor.
Evet. Ben özellikle direksiyon tepkileri çok hoşuma gitti. Hakikaten böyle milim oynattığın zaman direksiyonu otomobilin o yöne doğru yönlendiğini fark ediyorsun.
Güzel güzel. Evet.
Çok kararlı bir direksiyon tepkisine sahip.
Yani oldukça yüksek süratlere çıktık. Öyle saçma sapan bir rüzgar sesi yok araçta.
Yok.
Yani o da güzel bir detay baktığında.
Yani açıkçası son olarak şunu söyleyelim mi?
Güzel.
Ee, ben bu otomobili gerçekten beğendim. Sportif bir sedan almak istiyorsanız bence hani seçebilecek seçeneklerden bir tanesi.
Evet. Şimdi bir konuyu atladık aslında. Hani oraya da gelelim bence. E tamam güzel gidiyor. E, güzel hissettiriyor. Tamam her şeyle. E, bu araç ne yakıyor?
Ha, ne yakıyor?
Yani çünkü hani tercih edilebilecek diyoruz.
Şimdi o da mesela üçüncü konu.
Tercih
İki tane beğenmediğimi söylemiştim.
<laughs> yani onu unutmayalım.
Ya beğenmediğim demeyeyim de artık yani bunun da bir karşılığı olmalı tabii. iki litre motor var bu araçta.
Tamam.
Ee, bu performansı sunuyor sonuçta.
Hı hı.
Ama yakıt tüketimi değerleri gerçekten on litrenin altına hiç düşmedi.
Nasıl nasıl kullanım?
Aldığımdan beri.
Şehir içi, şehir dışı hani performans kullanım.
Şehir içerisinde performansı da kullandım bu arada.
on litreye şehir içinde indiysen yine ha yani on litrede indiysen yine ben kabulüm bu araç için.
Altına düşmedi diyorum ama. Yani evet, on litreler çok daha boşken ama mesela yoğun trafikte daha da çok daha üstüne çıktı.
Aha. Tabii. O yüzden dedim yani.
Ee, ve ben burada ibrenin hızlıca düştüğünü görüyorum.
O çok tatsız bir şey <laughs> ama.
Son dönemdeki otomobillerde artık yakıt ekonomisi çok ön planda olduğu için hani bu kadar bunları unutmuşuz yani.
Evet, o çok tatsız bir şey. Hı hı.
Bu ibrelerin bu kadar hızlıca düşüşlerini unutmuşuz.
Tabii. Bir de elli sekiz litre deposu var. Hani çok böyle hat, hatırı sayılır bir ufak bir depo da değil dediğin gibi.
Büyük de deposu var.
Hani elli sekiz litre.
Evet. Yani yakıt tüketimi konusunda öyle cimri falan bir şey beklememek lazım bu otomobilde.
Ama öyle ben böyle sürekli dört çeker bir otomobil dediğin gibi iki litre turbo üç yüz beygirlik bin altı yüz kök bir araçtayız.
Aynen. Şimdi
Evet abi vites değiştirme ya.
gördüğün gibi hemen.
Bay bay Alman.
Hı?
Bay bay Alman diyor. <laughs> Güzel denk geldi. Ama işte bak mesela bu bile çok güzel bir detay abi. Yani hani kendi kendine vites değiştirmeme olayı tamamen kontrol sende diyor.
Evet, şimdi ben şu an vitesin doğru yer, nerede vites değiştirmesi gerektiğini çok iyi bilmiyorum şu anda.
Araç kullanıyorsun, spor otomobil kullanıyorsun diyor. Hı hı.
Çünkü bu otomobille zaman geçirmek lazım bunu tam alışabilmek için.
Tabii.
Ona rağmen gerçekten sağ mı sol muydu?
Solda.
İyi bir performans sunuyor yani.
Beğendik sanırım ya. Ortak karar olarak beğendik değil mi ikimiz de?
Evet, çünkü şöyle, hani ben bu neden olduğunu söyleyeyim sana.
Zıtlaşamadık çok fazla yani.
Şimdi bu otomobil çok dediğin gibi böyle çok sert, böyle hardcore bir spor otomobil olsaydı e, beni çok çekmeyebilirdi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani az önce aracın dışında konuştuk ya, daily use sports car, hani günlük yaşama uygun spor otomobil formatına uygun bir otomobil.
Aynen. Hı hı.
O az önce konuştuğumuz o süspansiyondaki o çok sert olmaması falan, ama istediğin zaman da bir anda o sportifliği hissediyorsun. Ya bayağı ben de oynar ve keyif alır vaziyetteyim şu anda yani bu otomobili.
Hı hı. Yani beni biliyorsun, ben hani otomobil kişiselleştirmeye çok sıcak bakan bir adamım. Modifiye ya da bir diğer adıyla. Ee, tercih ettiğim takdirde diyorum, ufak tefek bazı oynamalarla ben çok keyifle binerim. Ama bazı oynamalar muhtemelen yaparım araç üzerinde.
Evet. Çok ama çok hızlı bir şekilde yüz otuz yüz kırkı buluyor bu arada.
Tabii canım, oralara kadar zaten hani.
Yani o
Ki dediğim gibi yani dört çeker sayesinde özellikle sıfırdan kalkışlarda yani çok güzel şaka yapılır yani.
ya bir de bazen yani bazı otomobillerde hani hızlandıkça şöyle direksiyon daha çok sıkma eğilimi içerisinde olursun ya.
Hı hı, hı hı. Tedirgin eder.
Evet, güven duyuyorum. Mesela ben bu otomobilde hani yüksek süratte giderken bile direksiyonu bıraksam sanki huzursuz olmayacakmışım gibi hissediyorum. Çünkü aynı rayda ilerliyor gibi gidiyor otomobil yani.
Ee, bu arada hani demin sürat de gördük.
Evet.
Yani öyle çok masum da şey yapmayalım. Hani otobandayız sonuç olarak şu anda boş bir anında. Güzel süratlerde gördük yani. Hani ona rağmen gayet kontrollü.
Evet.
Ama dediğim gibi yani birazcık hani ekstra güç, birazcık sesle hani bu otomobil hani çok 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 keyifli bir hal olacaktır ya. Hal alacaktır yani.
Keşke bunun bir üst versiyonunda kullanma fırsatı bulsaydık.
Ama bir şey söyleyeceğim, o hani hayal diyeceğim, hani hayallerimizden denebilecek bir versiyon.
O onunla ilgili çok efsane yani.
Hani Quadrifoglio. Çok zor söylüyorum ben abi. Dilim dönmüyor benim, doğru, doğrula beni yani.
Quadrifoglio, evet.
Ama o çok bambaşka bir dünya ya.
Yalnız bak oradan buraya biraz bastık, hemen ibrenin bir tık düştüğünü gördüm.
<laughs>
Ya bu çok sinir bozucu bir şey yalnız ha.
E işte.
Ama bunu alıyorsan da hakkını da vereceksin yani.
Ne, ne diyorlardı?
Değil mi?
Aslan besliyorsan yemini, öyle bir şeyimiz vardı.
Eksik, eksik etmeyeceksin değil mi?
<laughs> Yani öyle bir de bir gerçek var.
Doğru. Evet, bugün o zaman e, son dönemin sportif sedan modellerinden bir tanesini mercek altına aldık. Hakikaten merak ettiğim bir otomobildi bu arada benim.
Hı hı. Özel bir otomobil.
Özel bir otomobil, merak ettiğim bir otomobildi. Merak ettiğim kadar da varmış bu arada.
Var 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 var.
Yani ikimiz de burada hemfikiriz değil mi?
Yo yo kesinlikle öyle. Ben hatta şey bile dedim, bunu bunu şu ana kadar ilk defa söyledim sanırım. Bu otomobile sahip olmayı isterim ama üzerinde de bazı değişiklikler yaparım. Yani kendi e, zevkime göre dedim. Bu benim söyleyebileceğim bence güzel bir iltifat yani bu arada bir otomobil için.
Evet. E doğru, bir tek kişi yaşıyorsun, ona rağmen sedan bir otomobile sahip olmak isterim diyorsun.
Yani aynen, aynen öyle. Aynen öyle.
O da önemli bir şey. Evet, bir başka test sürüşünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın demeden önce sen evet.
Kapatmadan önce biz hemen hatırlatalım yine lütfen e, abone olun.
Abone olun, yorum yapın. Yorumlar geliyor sizden. Olumlu olumsuz. Bunlar bizi çok mutlu ediyor açıkçası.
Evet. Bu arada olumsuz yorumlardan da biz gayet hani keyif alıyoruz.
Besleniyoruz.
Aynen öyle.
Aynen.
Yani bizi Eksiklerimizi bize ne olur söyleyin. Yani bu da bizi rahatsız eden bir şey kesinlikle yok.
Evet.
Bu şekilde eminiz kanalımız çok daha güzel bir yere gelecektir. Hani şunu da dipnot olarak ekleyelim. Hani biz çok fazla teknik bilgi, kağıt üzerindeki şeyleri vermekten ziyade hani ne hissediyoruz, ne düşünüyoruz, ne gözlemledik, sohbet etme tadında bir kanalı oluşturduk aslında abi kardeş olarak.
Evet.
Hani bunu da unutmazsanız.
Ve sadece anlık olarak şu an bu otomobil bana ne hissettiriyor onu görmenizi ve bizim o anki tepkilerimizi en doğal haliyle olabil, en doğal haliyle olabilecek en doğal haliyle sizlere aktarmak da amacımız.
Ee, aynen. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ama burada hani teknik bilgi vermek olsaydı detay sadece, zaten bunları da internet sitesine girdiğiniz zaman herkese artık ulaşması çok.
Yazılı bir şekilde her şey var. Yani onları ezberleyip burada onları böyle kağıttan okur gibi okumak değil bizim amacımız. Lütfen yanlış anlamayın yani.
Evet.
Peki kafanızı şişirmeyelim. Bir, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu arada bir sonraki bölümümüz muhtemelen biraz e, sürprizli olacak. O da şöyle. E, bu sefer benim bildiğim dilden konuşacağız muhtemelen. Abime bir şaka yapmayı düşünüyorum bir sonraki bölümde.